Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir oyun inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar daha önce oynamadığımız Kingdom Rush Frontiers'ı oynayacağız. Ee, bu oyunun biliyorsunuz normal orijinal versiyonu Kingdom Rush'ı bitirmiştik arkadaşlar. Ee, kanalımızda var, izleyebilirsiniz yani yaklaşık kaç bölüm oldu? Ee, yaklaşık e, kaç bölümde o video seri bitti? dokuz bölüm müydü? dokuz bölümde falan o seri bitti galiba. On, öyle çok uzun bir seriydi, tam hatırlamıyorum. dokuz bölüm müydü? Öyle bir şeydi galiba. Ee, Kingdom Rush e, Frontiers bugün oynayacağız. Ee, inceleme yapmak istedim. Zaten biliyorsunuz telefon ana kadar böyle ana seridir falan çekmeyeceğim. Bob Trooper'ı belki çekerim. Ee, Bob Trooper ama yani şimdi bu sabah bir tane video çekeceğim. Bu videoyu çekmek istedim. Akşam Bob Trooper gelir. Ee, belki bir tane daha video gelir. Bugün iki veya en kötü iki video gelir. Zaten bir tane daha belki üçüncü video gelir. Ee, Kingdom Rush Frontiers'ı çekmek istedim. Ee, güzel bir oyun kendisi. Ee, yani ben gerçi oynamadım ama birazcık in- inceledim falan. Hiç iyi oynamışım yok ama biraz videolarını izlemişim var, gameplaylerini falan. Bayağı oyun güzele benziyor. Ee, oyunda zaten Türkçe değil destek yok. Kingdom Rush yani bu Iron Hate Games, yani Iron Hate işte şurada zaten firmanın ismi var abi. Neredeydi o firmanın ismi, Allah belanı nereye? Ee, oyun açılabilir mi? Ne oldu oğlum, oyunu bozuk ya. Ya ne kadar yetenekliyim. Bazen diyorum ki bazen bayağı yetenekliyim. Yani abi nasıl bir şeydir, oyun bozdum ya. Evet, gördüğünüz gibi Ironhead Game Studio diyor arkadaşlar. Ee, şimdi evet girelim. Ee, şimdi start diyelim abi, bak gördüğünüz gibi bu slot bir bu arada ben açmadım yani. Sanki ben oynamışım gözüküyor da üç yıldız, ben oynamadım daha önce hiç bu oyunu. Ee, belki hani oyun indirim sevdeki yani bir adam falan mı oynamıştı diye sanmam, üç yıldız üç yıldız almış. İlk bölümü geçmiş mi anlamadım da. Herhalde bu A P K'sını indirdim. Normalde A P K'sız versiyonu indirecektim. Gördüğünüz gibi elmasla falan bayağı manyak. Ee, A P K'sız versiyonu indirdiğimde arkadaşlar Happy Mod'da indirdim bu arada. Ee, nerede indirdiğimi soracaksınız, Happy Mod'dan indirdim. Abi e, normal bir sürümü indirdiğimde para istedi bana. Yine satın al falan dedi. E abi ben ne anladım, Happy Mod'dan o zaman indirmeyi dedim. Orijinal A P K sürümüne. E, yani hile falan olmadan. E, normal e, Play Store'daki de aynı işlev görüyor. E, öyle bir para verecek olsam direkt Play Store'dan alırım zaten. Ben vermek istemediğim için abi e, A P K'sını bugün çekeceğiz. Yani çok da böyle e, kurcalamak istemiyorum. E, o yüzden upgrade'lerde mesela bayağı bir şey yapılabilir ama gerçi yıldız bak sınırsız değilmiş. Mesela e, ilk biz bir bölüm oynayalım abi. Ben oyun hiç bilmiyorum yani bölüm geçmiş. E, ne yapalım? Bu çılgın zorlukta oynayalım mı? Hadi çılgın zorlukta oynamaya çalışalım. Eee yani bir life total falan diyor ve arkadaşlar lütfen beğeniniz. Like atmayı kanalda severseniz siz abone olmayı unutmayın. Kingdom Rush Frontiers. Bunun bu arada ben ana e, yüksek yeni telefon aldığımda bunun serisini yaparım gibi geliyor çünkü oyun bayağı güzel. Hamaru'du top the content diyor ya. Gidiyorlar, savaş çıkıyor. Bu oyun zaten öyle çok bir detaylı hikayesi yok. Yani biz bir yere dalıyorlar, savaş çıkıyor falan filan yani. Çok da bir kafaya takılacak bir şey yok. Şimdi diyor ki ya bildiğimiz şeyler abi. E, <laughs> bildiğimiz şeyler e, şuradaki yerlere abi kule falan koydu işte. Ya şu titremi kapatalım mı?
Sesi yeterince duyduğunuzu varsaydığım için arkadaşlar e, çok kurcalamayacağım. Mesela bak bunun taktiği nedir biliyor musun? Bak buranın taktiğini ben size söyleyeyim mi? Buranın taktiği işlerden bir şey yapmayacağız abi bak şuradan. Bak buraya bir bina yapacağım, tamam mı? Bak buraya. Ve şuraya bir bina, tamam mı? Geri kalan yerleri abi şuradan okçu yağmurunu tutacaksın abi. Taktik buranın bu yani. Ben bunu anladım. Gelsinler abi her türlü. Her türlü gelsinler abi. Sıkıntı yok. E, hatta ve hatta e, askerleri şuraya çekebiliyor muyum abi? Şöyle bir özellik var mı? Aa, askerleri şuraya aa, çekemiyorum daha. Herhalde daha öğretecek. Özelliklerimiz var. İki tane dinamitimiz varmış. Bak oyunu almış. Şu roketi de biz kullanmış mıydık? Önceki oyunda vardı sanki böyle roket. Ee, ya da yok muydu bilmiyorum. Böyle bayağı tarıyor şey bomba atıyordun. Her yere bomba atıyordum bu arada. Çok iyi. Ee, evet Reinforcement açıldı. Abi bir deneyelim bakalım. Mesela bu ne? Dinamit atıyor. Bu bomba ne abi? Bombayı deneyeceğim bakayım. Biraz gelsin ilk dalgadan. Ya da son dalgada mı denesek? Aynen son dalgada deneyelim. Al size bir tane daha dinamit. Bom. Gelsinler abi gelsinler her türlü. Ee, buralar abi hatta şuraya da bir tane bombacı alırım ve iş bitti abi. Yani artık biz burada daha fazla kafaya takmamıza gerek yok yani. Reinforcement'ler de gel atacağım birazdan. Mis gibi abi. En son dalgada ben roketi kullanacağım. Hatta kullanayım gideyim abi. Şuraya bir tane atıyorum. Oba uçak geliyor uçak. Vay anasını. Nereye atarsak atalım hepsi ölüyor galiba. Evet. Aa kahramanımız geldi. Şimdi kahraman çıkıyor abi. Şuraya gel bakayım sen. Ya bu ilk bölüm bayağı kolay olacak bu arada, onu söyleyeyim mi? İki tane abi olan en sonunda çağırdık ya, çağırmadık çağırmadık. En sona bir çağıralım. Şu an yükseltme de yapamıyoruz tabii aslında şeyleri kulede. O yüzden hani yapacak pek de bir şey yok yani açıkçası. Şunları bir şey yapalım abi. Şurada da bir tane okçu var. Onu ben koymadım. O kendi şey. Üstte de bir tane yıkık bina var. Onu da aslında okçu yapabilseymişiz iyiymiş de bir şey yapamıyor şu anda. Abi oradaki kahramanlar falan bayağı iyi ilgileniyor onlarla. Aa oğlum aşağıdaki adam gidiyor lan az kalsın. Neyse. Güzel abi. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Aşağıdaki adam bizi birazcık dara soktu ama. Abi vallahi çok hızlı çağırıyor. Medium. Ha şimdi. Medium bir şey dedi. Olan tam anlamadım gerçi orayı. Ay çok mu saçma attım acaba ya? Şöyle bir bombacıları koyacağım abi. Tamam mı? Bir dakika, aptallık etmiş olabiliriz bu arada. Şuraya ben iki tane daha adam atacağım abi. Abi ne oluyor? Allah, bombacılarla işi bitiremeyecek miyiz yoksa? Neler oluyor abi? Ha şuraya bir tane bombacı. Ee, abi askerler vurabilir mi? Lan adamlar ne kadar sağlammış lan valla. Ben böyle olacağını tahmin etmedim ya. Abi biraz ooo oo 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 evet. Tamam şöyle üstte bir adam çıkaralım. Tamam ya. Sıkıntı yok, tamam oğlum ya. Biz çok kafaya takıyoruz. Rain of Fire zaten son dalgada da biz bunların içinden bu şekilde geçeriz abi her türlü. Ee, sıkıntı yok yani. Gelsinler gelsinler.
Abi geliyorlar şu anda. Biriksinler bakayım. Bir yerde birikip atmamız lazım. Öyle mantık o yani. Tamam, bizim kahraman nerede abi? Bizim kahraman Allah rahmet eylesin. Nerede de olacak tekrar? Ha, doğdu tekrar. Abi şuraya bir atıyorum. Lan şu arkadaki elemanlar vursaydı onlar biraz sağlam ya. Vallahi. Ama bombacılarla falan biz bence bu işi hallederiz gibi geliyor arkadaşlar. Ee, bombacı koyuyorum. Oğlum bu kadar zor muydu lan bu? Çılgın zorlukta girdik gerçi de. Ne oluyor? Allah'ım yardım et. Lan! Gidiyor. Hayır! Ağzını kırdım. Nereye kaçıyorsun lan? Kaçamazsın bir yere. Öyle tutarlar seni işte. Tamam. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Tamam tamam. Lan kahramanı ben... Aa bu kahramanı var ya, bir yere götürme işinde hiç iyi değil. Ya hep unutuyorum ben sürekli ya. Abi nereye gidiyorsun? Ağzına s- Abi inanılmaz. Ya inanılmazsın ya. Vallahi bir tane adamı kaçırdık. Neyse arkadaşlar olsun, sağlık olsun. Zaten inceleme yapıyoruz. Resistance is futile, yani dirençler bir şey gösteriyor. Yore son, sizinle sonra sizin sonunuzu daha sonra getireceğim dedi. Mua, bu ne lan, bu kötü adam kim oğlum? Bu kim ağzına kırayım? Kuleleri falan etkinleşti. Böyle devre dışı bıraktı. Neyse zaten bu bölümde önceden üç yıldız oynandığı için ben full çekmek istedim de. Neyse full çekti. O adam aman ha, bizim bu destek adamcılar ne kadar dandik. Neyse şimdi onlara ben bir yükseltme vereyim. Abi reinforcement'le ya da değil ya, onları vermeyeyim de. Abi ben şu okçulara bak, bu okçulara bir tık yükseltme vereceğim. Bir de defansif atak baraklar diyor. Barak Train Soldiers. Aa. Abi ben ne yapayım biliyor musunuz? Bak ben ne yapayım? Bir tane şu defansçılara vereyim, bir tane de topçulara vereyim abi her türlü. Her türlü ben size onu söyleyeyim yani. E, shop'a gidelim abi, shop'tan. Böyle müziği öyle şey değilmiş yalnız. Bu Kingdom Rush'taki böyle onun kadar güzel müzik yok ama yine de güzel müzik. Şunu denedik. Bunu de, bunu denemedik. Bu ne? Aa. Ne yap? Ha bunları biliyorum abi. Aynı özellikler var galiba önceki oyunda ya. Önceki oyunlarla aynı özellikler vardı değil mi? Ben bunları biliyorum çünkü bak bu canı denemedik. Bunu denemedik abi. Bu, bu komple donduruyor. Bu bir yeri donduruyor. Dinamit mantığını bu. Abi şöyle bir tane alalım. Birazcık alalım. E, iyi tamam. Çok da almayacağım zaten de. Ee, evet. Şimdi çılgın zorlukta giriyoruz yine bu arada Insane'de. Bundan sonra belki bir bölüm daha oynarız. Ee, sekiz dalga geçiyor. Biraz uzun olabilir. Ee, şimdi ha, bak burada nereden geliyorlar? Soldan aşağıdan geliyorlar. Sen bir geleceksin bir kere abi. Bak buranın da taktiği nedir biliyor musunuz abi? Bak. Hmm, buranın taktiği nelerdir? Şimdi bunlar alttan şurası da gel. Şurayı korumamız gerekiyor, tamam mı? Bak buranın taktiğini ben size söyleyeyim mi?
Ee, buradan bur burayı kullanmayacağım ama şura boş kalsın şimdilik. Bak. Buraya bir tane topçu, tamam mı abi? Buraya da bir tane topçu. Buraya da bir tane topçu, tamam mı? Tamam bak, bunlar hep topçu, tamam mı? Buraya da bir tane defansif, okey mi? Bak buraya getireceğim ama onları. Tamam. Büyücü çıkaramıyoruz. Bir tane şuraya okçu alırım abi. Onları karşılama kadar tamamdır abi. Gelin her türlü. Stretch basic diyor. Evet, burada combo falan yapabilirsin diyor da ben büyücü koymadım ya. Allah, büyücü ben koymadım. Topçularla. Ben bu oyunda abi hep topçularla iş yapıyordum ha. Okçularla veya büyücülerle pek iş yapmazdım ben. Hep topçu, hep topçu yani. Topçular çünkü bayağı iyi yani. Yani iyi yükselttim. Bir de bak yükseltme şeyleri de açıldı bunların. Abi şimdi sayı fazlalığıyla idare edeceğim. Bak topçular şimdi bir koyacak abi. Oba gitti gitti. Şöyle bir destek koyayım da ne olur ne olmaz. Şu özellikle bir deneyeyim. Mesela bir tane şuraya atalım. Aynen donduruyor. Can alayım abi. Can, ha, bu hakkımızı yeniliyordu değil mi? Bu hakkımızı yeniliyordu. Para diyeyim abi. Ha, buradan para geldi. Abi çok güzel lan bu. Bir tane büyücü alayım hadi. Şuradakini yükselteyim abicim, tamam mı? Şuradan okçuları da bir yükseltelim. Tamam, mis gibi abi, yani buradan daha bize bir şey yapacaklarını ben sanmıyorum yani. Bir tane büyücü yükselteceğim abi. Bitti bitti. Yani bu, biz bunların içinden geçtik ya. Bunlar ezik abi. Yani bunların bize karşı hiçbir şansı yok. Hatta şöyle bir dondurma atalım. Of of her yer. Gel lan gel. Oba dostum. Biraz kötü ateş topu. Gerçi ateş topu seviye birde her zaman kötü ya. Vallahi. Geliyorlar abi. Şuradan da bir okçu desteği alalım. Şu biraz özellikle kullandığım için tabii kolay oluyor da hani denemek amaçlı bir de. Denemediğimiz kalmadı değil mi? Aynen, denemediğimiz kalmadı. E, şu kalp şey arkadaşlar, mesela biri içeri giriyor ya, onu tekrardan tazelemek adına yani. Hani öyle bir mantığı var. Biraz değişik ama yani o mantığı o. Bunu ben hatırladım yani sonradan. Abi gel gel her türlü. E, topçuları yükseltemiyoruz. Okçu yükseltme şeyi ha, bir kere yükselttiğim için. Şu D S A'da şu e, kale adamları yükselteyim. Bir tık onlar güçlü olsun. Abi biz buraya ölüm noktası yaptık ki. Ya buradan geçebilen helal olsun ya. Ha, buradan şu belki arkadan gelen zırhçı e, samuray tipli adamlar geçebilir. Ama onlar da o kadar kolay değil tabii, öyle kolay değil. Orada işler kolay değil abi. Şuraya da bir tane okçu yok. Tamam abi, bitti. Şöyle şunların ortasına tam bir dinamit atasım geldi biliyor musunuz ya? Vallahi. Abi bir tane şu kafasına yatayım. Abi çok güzel ya vallahi. O adamlara bomba bombalıyoruz, bombalıyoruz. Oo kurtlar geldi. Bu biraz sıkıntı. Lan durun lan. Oo yavaş. Abi bir tane para basayım ben. Tamam mı? Topçulara, şuradaki okçuları falan yükseltelim abicim. Şuradaki şeyi de yükseltelim. Oy abo. Nasıl geliyorlar var ya. Abi ben şuraya da bir tane e, topçu, tamam mı? Topçunun menzili uzun bir de biliyor musunuz ya?
Evet bak topçu ta oraya ateş ediyor abi. Topçu her türlü topçu. Abi hızlı hızlı gelsinler bakalım. Şöyle bir tane ateş topu kullanmak istiyorum. Ya işte ateş topu çok da bir iş yapmadı neyse. Abi gelin. Gel abi gel abi. Şöyle bakıyorum abi yükseltilebilecek bir şey var mı diye. Şu anlık bir şey yok. Değiştirmek istediğim bir şey var mı? Ya büyücü dursun. Şuradaki büyücü iyi. Tamam şu an değiştirmek istediğim bir şey yok ya. Değiştirmek istediğim herhangi bir şey yok. Oo kaçıyordu. Az kalsın kaçıyordu kodumunun. Oğlum atı. Gerekirse atom bombası atarım bu arada. Yani hiç acımam. Aa şu an hepsinin yükseltmesi kilitlen. Aa o nereye kaçıyorsun? Nereye? Öyle kaçış yok. Öyle kurt. Kurt efendi öyle kaçamazsın. Acaba her yere mi top alsak ya? Şunlar falan büyücü yapayım abi. Şunları ben büyücü satayım tamam mı? Bunları ben büyücü yapayım. Ama bir de bir yükselteyim yani. Bunların seviyesi de yüksek olsun tamam mı? Bunlar büyücü olsun abi. Bunlar büyücü kulesi olsun. Tamam bu bölümden sonra seri oyun bölüm bitiririz çünkü uzun oluyor. Çok da sizi sıkmak istemiyorum dediğim gibi. Para tamam şu anlık bir şey yok. Şey de kullanmayacağım ya. Şu atom bombasını belki en son kullanayım ya da kullanmayayım yani normal bir şekilde geçeriz. Oyun baya baya şeymiş ha, zevkliymiş yani. Hani bu aynı orijinal Kingdom Rush'taki gibi. Zaten Kingdom Rush'ın yapımcılarına bir tane oyun oynamıştı. Böyle uzayda falan geçiyor. Oyunu ben bayağı çektim sonradan izlenmediği için bırakmıştım. Abi gel gel. Her türlü gelin abi. Hepsini hepiniz gelin. Oo geliyorlar. Gelin dedim harbiden geliyorlar. Şuraya bir ortak atış yapıyorum. Uhu! Abi çok iyi. Oo abi gerekirse atom bombasını atarım. Hiç de korkmam yani. Çekinmem biliyorsunuz yani. Hani beni bilen bilir. Ben Squad Legacy'de de öyleyim de arkadaşlar. Yani ben gerekirse özelliği basarım hiç de acımam yani. Hiç umurumda olmaz. Çok güzel. Ama harbiden de e, valla dalgaları sürekli çağırıyoruz abi. Sürekli dalgaları çağırıyoruz. Size hatta bir tane atom bombasını yerleştireyim ya. Vallahi içimde kalır yoksa. Boom. Çok da güzel içinden geçtik. Tam geliyorlar daha da. Gelsinler tabii canım. Abi gördünüz mü? Ben yap, yaptığım taktik harbiden tuttu ama yani. Burada bina, bunlar topçu abi. Şurada büyücü var bir tane. Oradan alttan alttan belki zırhlar falan da geliyor. Oradan vuruyor. Şurada iki tane büyücü tamam yani. İş bitti gitti. Hatta şuradaki okçuyu da satarım. Ben bir tane büyücü yaparım. Tamam mı? Bu kadar basit yani. Daha da ben bir şey anlamam abi. Oğlum ateş topları çok e, geç geliyor ve hani istediğim gibi atamıyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bölümü gayet rahat bir şekilde geçtik ve son adamı da bombaladık. İşte bu. Yani çok basitti. Ve hani şey yani böyle mesela bu üstte hani bak mesela şu an gözüküyor. Victor'un hemen üstüne bir tane boş bir yer var. Mesela bak o giriş yerini falan hiç yapmadım. Direkt şey e, o en hmm, dipteki yerde hiç kullanmadım. Direkt giriş yeri abi. Kurduk mekanı abi. Bir tane bak abi bu oyunun taktiği şu. Bir tane savunma binası koyuyorsun. Geri kalan topçu, büyücü falan karşı ilk başta okçu da kurabilirsin. Çünkü büyücüye para etmiyor ilk başta.
Ee, genelde taktikler bunlar oluyor ama ben genelde çok bombacıyla oynuyordum. Beni bilen bilir. Ben hatta normal e, ana serimizde oynadığımızda da ben sürekli bombacıyla oynadım değil mi? Oynadım hatırlıyorum. Öyle olması lazım. Sürekli bombacı abi her türlü. Select and trade abi. Ha, aa bunları bilmiyorum. Bunları yükseltebiliyoruz. Aa, Kingdom Rush'ın orijinal versiyonunda böyle yükseltme var mıydı? Va, galiba yoktu ha. Yoktu diye hatırlıyorum ama olabilir de ya. Aa, mesela bir sürü kahraman var. Bunlar e, açık değil tabii. Geplen, Shatara, Gravel, Shatara bunlar ikisi birbirine çok benziyor. Karen Kons, Kutsal, aa, bunun şeye benziyor lan. Aa, bir tane oyunda bir karakter vardı. Dövüş karakteri ya. Bir tane dövüşüyoruz hani böyle Mortal Kombat gibi oyun ama böyle hani Japonların tarzında. Orada bir karakter vardı. Ona çok benziyor bu karakter. Oyun ismini unuttum. Dance. Nasıl bir şey lan bu kanlı falan. Kaz. Saitam. Aspite. Ejderha. Oha ejderhalar falan var. Abi havada falan uçuyor bunlar demek ki bak. Bonheart var. Neymiş ki bu? Bak özelliklerine bakmak istiyorum. Is damage, damage, range, altı speed, yirmi dört, area damage, eagle, range, Oğlum bir iskelet acaba bu şey yapıyor mudur ya? Bu hani zombi falan hani böyle eski adam çağırıyor mu? Onu merak ettim. Hangisi daha güçlü acaba? Bu normal ejderha da böyle tipine bakarsan çok güçlü bir şeye benziyor. Unlock dört stage, unlock yedi. Abi. Çok güzel abi. Hadi neyse ben bu askere vereyim. Neyine vereyim? Sen e, atak damage'in iki point bir şey olsun. Canına vereyim. Bir de bunlara verebiliyor mu? Bunlara veremiyorum. Ha, bir de buna vereyim. Neyse arkadaşlar videomuzu bitirelim. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Sabah bu bir, bir video geldi. Akşam bir veya iki video gelecek. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda severseniz abone olmayı. Ben bir şey mi düşünüyorum bir de akşam abi? Ee, Minecraft'ta hani bu şey var ya, köşkler var abi. Minecraft'ta bir, ben onu hiç yapmadım bak, onu yap, yapmayı düşünüyorum ben abi. Bu hani e, o yağmacıların değil de bu uyandırıcıların, intikamcıların, o ileyicilerin olduğu bir köşk var. Bugün abi böyle video çekeyim, onların böyle binasını basalım. Yani öyle bir video var, fikri var aklımda. Çünkü o bina bayağı büyük bina. Yeni gelen bir şey de yıllardır var ama bir, bir yapasım vardı yani bir uzun süre. O içerik gelebilir bak bu akşam yükseklerde gelir. Kendinize bakın ve güzel bir video olduğunu düşünüyorum ve bay bay.